And her gold is not in her.
Bragging like a boaster when the really gets silly pops up like a platter. Who's madder than a hatter? Quit the chitter chatter or the ghetto, make 'em sweat, cause I don't think you wanna.
Dikkat! Bu görevin amacı Batangas istasyonundaki makine dairesine sızmak. Filipinler'den çıkmak istiyorsak istasyonun durumunu kontrol etmeliyiz. Batangas istasyonuna gitmek için en hızlı yol Otoban otuz iki. Onu kullanmanız gerekiyor.
Biliyorum, evet biliyorum ama buradan giriş yapmak yıllardır yasaktı. Yani bizi ileride ne bekliyor bilmiyoruz. Ne kadar rahatlatıcı bir durum değil mi? Daha da kötüsü bütün yollar bloke edilmiş. Millet, herkes kendine dikkat etsin. Anlaşıldı mı?
Tünelin acil durum güç kaynağını açtım. Bu Wickbrook'ların dikkatini çekecektir. Çok kötü kokuyor ama karanlıkta savaşmaktan iyidir.
Şarjör değiştiriyorum.
Şarjör değiştiriyorum.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Şarjör değiştiriyorum.
Şarjör değiştiriyorum.
Şarjör değiştiriyorum.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Şarjör değiştiriyorum.
Su ve elektrik.
Dikkat bomba!
Görünüşe göre akşama mangal partimiz var ha?
Bomba atıyorum.
İşte bu.
Dikkat et, elektrik çarpmasın.
Havalandırma düğmesi burada. Kaybedecek bir şeyimiz yok. Bir deneyelim bakalım. Kızartma oldular. Hadi az pişmişlerin icabına bakalım.
İmkansız. Pes etme, savaşmaya
Sakın öleyim deme.
Şimdi ödeşme zamanı.
devam et.
Şarjör değiştiriyorum.
Tünelden çıkmanıza çok az kaldı. Yakında istasyonda olursunuz. Oraya ulaşmanın en hızlı yolu yük asansörü.
Batangas istasyonunu görebiliyoruz. Lanet olsun. Baksanıza şu çirkin şeyler her yerde. Hepsinin işini bitirmemiz mümkün değil. Elimizde yeterli ateş gücü yok. İstasyonu ne koruyabiliyoruz ne de içine girebiliyoruz. Son devriyeden bunun olacağını bilmeliydik.
A E C ve C P A için istasyonun emniyetini sağlamak çok önemli.
Endişe edecek bir şey yok. Neyse ki hava desteği istedim.
Clara, bu tür şeyleri bana önceden söylemelisin.
Ama bir sorunumuz var.
Şarjör değiştiriyorum.
Ne yazık ki bombalama alanını işaretlemek için kullanabileceğimiz tek bir uydu bile yok.
Pekala. Destek alabilmek için lazerleri kendi başımıza halletmemiz gerekti.
İstasyonun altından geçen bir su kanalı var. Güvenli mi değil mi emin değilim.
Bir yeraltı tüneli daha. Başka seçeneğimiz yok gibi görünüyor. Herkes acele etsin, çabuk. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Çok ilginç.
İmkansız. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Şarjör değiştiriyorum.
Herkes savunmaya.
Anlaşıldı. Lazer cihazını buraya yerleştirelim, tamam mı? Tamamdır. Lazer cihazını yerleştirdik. Her şey tamam. Ben Clara, sinyali kontrol et. Bölgeye bombardıman talebi iletildi.
Tamamdır. Tesisi korumak için napalm bombası kullanacağız. Yer altında olduğunuz için gevşemeyin.
Her şey tamam. Ben devam ediyorum. Pekala. Tek yapabileceğimiz kızarmadan önce buradan hemen dışarı çıkmak. Tamam, kımıldayın hadi.
Alfa Team, Kurt bir konuşuyor. otuz saniye içinde kırmızı halıyı seriyoruz.
A A C konuşuyor. Onu tepemize atmayacaksınız değil mi?
Anlaşıldı Alfa.
Evet. Nasıl olduğuna bir bakayım. Tamam. Bağlantıyı kesiyorum. Tamam. Çalıştı. Acele edin. Asansöre binelim hemen.